Yılmaz Özdil. İran ve İsrail. İran'ın elli yıldır asimetrik savaş halinde olduğu, açıkça düşman ilan ettiği, geçen yıldan bu yana fiilen sıcak çatışma halinde olduğu, yani İran'ın an be an takip etmesi gereken İsrail, T bin dokuz yüz kilometre uzaktan iki yüz savaş uçağıyla geliyor. Nükleer tesisleriyle birlikte Genelkurmay Başkanı'nı, Hava ve Uzay Kuvvetleri Komutanı'nı, Askeri İstihbarat Komutanı'nı evlerinde uyurlarken yatak odalarında vuruyor. iki yüz düşman savaş uçağı tanker uçaklarla havada ikmal yapa yapa başkent Tahran'ın üstünde vızır vızır dolaşarak adrese teslim hedeflerini imha ederken Genelkurmay Başkanı fosur fosur uyuyor. Hava ve Uzay Kuvvetleri Komutanı mışıl mışıl uyuyor. İsrail ordusunda yaprak kımıldasa haberdar olması gereken askeri istihbarat komutanı horul horul horluyor. Sınırımızı çizen Kasr-ı Şirin'den bu yana dört asırdır İran'la savaşmıyoruz. İnsan duygusal olarak ister istemez komşumuz İran'ın yanında yer alıyor ama bu İran'ın bu İsrail'i yenebilmesi mümkün mü? Mossad tarafından Tahran'ın göbeğinde drone üretim tesisi kurulmuş kardeşim. Hava savunma sistemini felç ettikleri patlayıcı yüklü insansız hava araçlarını bavullar içinde parça parça İran'a sokmuşlar. Aylar süren yüksek riskli planlamayla İran istihbaratının gözünün içine baka baka sıfır hatayla Tahran'da alenen üç katlı sanayi atölyesi kurup şıkır şıkır saldırı dronları üretmişler. Alt tarafı mutfak robotu ebatlarındaki bu dronlarla hassas radarları vurarak devasa hava savunma sistemini kör etmişler. iki yüz savaş uçağı bu hayalet atölye sayesinde tatbikat yapar gibi operasyonu tamamlayıp sıfır kayıpla İsrail'e geri dönebilmiş. Bu sırada İran Genelkurmay Başkanı ile uzay komutanı filan pijamalarını giyip yatmışlar uyuyorlar. Sayeret Mattalı tabir edilen ve elit askerlerden oluşan İsrail Özel Kuvvetleri omuzdan atılan güdümlü füzelerle İran'a sızmış. Bazıları nükleer programı yürüten fizikçiyi avlarken bazıları F otuz beşleri nokta atışı vurabilmesi için lazerle işaretleme yapmış. Bazıları da hava savunma füze rampalarını yok etmiş. Bu sırada İran'ın askeri istihbarat komutanı horlarken öldü. Hamaseti bir kenara bırakırsak bu İran'ın bu İsrail'i yenebilmesi mümkün mü? Hayata Ankara penceresinden bakarak altını çizerek okuyun lütfen. Yarın mesela İstanbul'da kadın voleybol milli takımımız Milletler Ligi'nde maçı var. Milletler Ligi'nin ilk ayağı önceki hafta Çin'deydi. İkinci ayağı bu hafta Türkiye'de. Üçüncü ayağı önümüzdeki ay Hollanda'da oynanacak. Varlığıyla onur duyduğumuz kızlarımız Fransa'yı, Tayland'ı, Polonya'yı ve Çin'i yendiler. Şimdi İstanbul'da Dominik Cumhuriyeti, Kanada, Güney Kore ve Brezilya ile oynayacaklar. Sonra da Hollanda, Çekya, İtalya ve Sırbistan'la karşılaşacaklar.
Şu anda kadın voleybolunda dünyanın en önemli ülkesiyiz. Fikri hür, vicdanı hür, özgür kızlarımızla Türkiye Cumhuriyeti olarak gurur duyuyoruz. İran'da kadınların böyle çağdaş dünyadaki bütün kadınlar gibi spor şortu giyerek voleybol oynaması filan boş verin, vitrin mankenlerinin bile çarşafsız, türbansız olması yasak. Evet, vitrinlerdeki cansız maket mankenleri bile tesettürlü olmak zorunda. Ahlak polisi var. Sokaktaki kadınlara karışıyorlar. Tahran'ın bazı semtleri nispeten esnek ama öbür şehirlerde saçının teli görünse müdahale ediyorlar. Makyaja bile müdahale ediyorlar. Flörtten vazgeçtik, evli çiftlerin bile el ele gezmesine müdahale ediyorlar. Kadının boşanma hakkı yok İran'da. Boşanma davasını kadın açamaz. Boşanma hakları olduğu gibi babaların izni olmadan evlenebilmeleri de yasak. İlla babasının onay vermesi gerekiyor. Kocasının izni olmadan yurt dışına çıkamıyorlar. Kadın eğer on sekiz yaşını doldurduğu halde evli değilse anca babasının izniyle pasaport alabiliyor. Babası imzalı izin belgesi veriyor, o belgeyle pasaport alabiliyor. Belediye otobüslerine kadınlarla erkekler aynı kapıdan bile binemiyor. Kadınlar ön kapıdan, erkekler arka kapıdan biniyor. Kadın erkek bir anda oturmaları yasak. Molla rejimi altında inim inim inliyor İran halkı. Özellikle kadınlar son kırk beş yıldır dünyanın en talihsiz kadınlarıdır İran kadınları. İran'da internet güya var ama kaplumbağa hızında. Niye? Yabancı filmler izlenmesin veya yabancı müzik indirilip dinlemesinler diye. Facebook, Twitter, yeni adıyla X, YouTube, Instagram komple yasak. Sosyal medya yasak. Zaten aslında sosyalleşme yasak. Spotify yasak, Netflix, Amazon Prime falan yok, yasak. Alkol yasak. Anca evlerde gizli gizli içki üretiliyor, gece hayatı yasa dışı eğlence mekanı yok. Evlerde gizli gizli müzikli, içkili partiler veriliyor. Her şey kapalı kapılar arkasında yapılıyor. Çünkü aslında İran rejimi matem rejimidir. İran fiilen matem ülkesidir. Eğlenmek resmi olarak yasaktır. Erkekler bile herkesin içinde kamuya açık mekanlarda kahkaha atamaz. Neşeli olabilmen resmi olarak yasaktır. Erkekler de tıpkı kadınlar gibi giyimine, kuşamına dikkat etmek zorundadır. Erkekler sokakta kafasına göre şort giyemez. Spor atletle filan dolaşamaz. Kadınlarla tokalaşamaz. Erkekler dikkat çekici şekilde saç tıraşı bile olamaz. Saç kesiminin bile, saç modelinin bile herkese benzemek durumundadır. Dikkatle bakın lütfen. Bütün İranlı erkeklerin saç modelleri birbirine benzer. Çünkü İran Kültür Bakanlığı'nın yayınladığı erkek saç modelleri var. Saçını kestirirken o modellerin birini yaptırmak zorundasın.
Dövme yaptıramazsın, küpe takamazsın. Yahu takım elbise giyip kravat bile takamazsın. Kravat bile yasak. Kıyafet kurallarını ihlal eden erkekler eğitim adı altında din dersi verilen tecrite alınıyorlar. İkinci defa kuralı ihlal edersen hapse atıyorlar. Eşcinsellik yasak. Eşcinselleri direkt asıyorlar. Kadın eşcinselleri asmıyorlar. Çünkü bu kafaya göre kadınların farklı cinsel tercihlerinin olabilme ihtimali bile yok. Lezbiyenliğe dair bir yasak düşünmemişler. Bir yandan gülümsüyoruz, bir yandan asansör kabinine sıkışmış gibi klostrofobi hissediyoruz değil mi? İşte İran bu. Sanatın sınırlarını molla rejimi belirliyor. Rejimin izin vermediği müziği de yapamazsın, resmi de yapamazsın, heykel zaten yapamazsın. Sinema ve tiyatro güya serbest ama kadın ve erkek sanatçıların yan yana gelebilseler bile temas etmeleri yasak. Ayrıca siyaset ve din konuları işlemeleri kesinlikle yasak. İran'da iskambil kağıt yasak, tavla yasak. Halbuki rivayete göre Hint İmparatoru satrançı Pers İmparatoruna hediye etmiş ve bir not iliştirmiş. Kim daha çok düşünür, kim daha çok bilir, kim daha ileriyi görürse o kazanır. Hayat budur demiş. Pers İmparatoru da bu hediyeye karşılık Hint İmparatoruna tavlayı hediye etmiş, bir de not iletmiş. Kim daha çok düşünür, kim daha çok bilir, kim daha ileriyi görür ve kim daha şanslıysa o kazanır. Hayat işte budur demiş. Tavlanın karşılıklı altışar hanesi yılın on iki ayını, on beş beyaz, on beş siyah pulu, geceleri gündüzleri, toplamda otuz günü, karşılıklı on iki hanesi de yirmi dört saati sembolize eder. Sayısız hamlesi vardır ama zar gelmezse kıymeti yoktur. Tavla İran icadıdır. Hayat tavladır. Tavla oynayanlar Farsça altıya kadar saymasını bilirler. Yek, dü, se, cihar, penç, şeş Farsçadır. Ve işte bugün molla kafasına göre kuralları bile Farsça yazılan tavla yasaktır. Paramiliter teşkilat var, Besiç. Hümeyni tarafından kuruldu. Molla rejimini korumak için iktidar muhafızlığı yapıyorlar. Mescitleri karargah olarak kullanıyorlar. Silahlı eğitim alıyorlar. Hepsi sivil ama generaller tarafından yönetiliyorlar. Kitlesel eylemlerde rütbesiz askeri üniforma giyiyorlar. Besiç'e katılırsan maaş almıyorsun ama zorunlu askerlikten muaf tutuluyorsun. Üniversiteye kolay giriyorsun. Devlette işe sokuluyorsun. Devletin sosyal yardımlarından daha fazla faydalanıyorsun. Bu toplumsal rüşvet yöntemiyle eleman topluyorlar. Besiç üyesi olmak için yedi yaşından büyük olmak yeterli. İlkokullarda bile örgütleniyorlar. Yaz kampları düzenleyip, piknikler düzenleyip çocukların fikri altyapısını şekillendiriyorlar. Molla düzeni için ölmeye hazır hale getiriyorlar. on bir yaşından itibaren silahlı eğitim veriyorlar.
Hüseyin Fehmideh mesela henüz on üç yaşındaydı. İran-Irak savaşında vücuduna el bombalarını sardı. Kendini bir Irak tankının altına attı. Kahraman ilan edildi. Hüseyin'in hayatını kaybettiği otuz Ekim günü Öğrenci Besiç Günü olarak anılıyor. İlköğretim çocukları arasında ölüm temalı resim yarışması falan yapıyorlar. Polis gibi müdahale yetkileri var. Molla rejiminin ahlak kurallarını bunlar denetliyor. Kadınların saçını başını bunlar kontrol ediyor. En son iki bin yirmi iki yılında yaşanan Mahsa Amini olaylarında olduğu gibi ülkede gerilim yükseldiğinde, özellikle kadınlar özgürlük için sokağa döküldüğünde devrim muhafızlarından önce bunlar devreye giriyor. Sopalarıyla, silahlarıyla sokağa iniyorlar. Üniversitelerde rejimi protesto olayları çıktığında motosikletlerle, kamyonetlerle öğrencilerin arasına dalıyorlar. İnsan öldürüyorlar. Yargılanmıyorlar, yasal kalkanları var. İran dünya cenneti bir coğrafya. Ormanları, dağları, vadileri, nehirleri, gezilesi, görülesi harika bir coğrafya. Aynı zamanda dünyanın en muhteşem mutfaklarından biri. Ama turist olarak İran'a gider misin? Eğer gitmeye kalkarsan İran'a giderken daha sınır kapısında size resmen tebliğ ediyorlar. İran İslam Cumhuriyeti'nin kurallarına uymayı kabul ettiniz diyorlar. İstersen o kurala uyma. Ya kendini hapiste buluyorsun ya da casus suçlamasıyla boynuna yağlı urganı geçirip vinçte asıyorlar. İran'ın nüfusu doksan milyon kişi ama İran'da en fazla seksen milyon kişi var. Çünkü on milyon İranlı Molla rejimi yüzünden yurt dışında yaşıyor. Rakamları söylemek bile kolay. İsrail nüfusunun toplamından daha fazla sayıda İranlı İran dışında yaşıyor. Normal insanlar gibi hayat sürebilmek için rejimden kaçtılar. Bugün Türkiye'de neredeyse bir milyon İranlı var. Normal insanlar gibi yaşayabilmek için ülkelerinden kaçmak zorunda kaldılar. Guş mesela. İran müziğinin divası. İran'ın en sevilen kadın sanatçısıydı. beş yüzden fazla filmde rol aldı. Babası Sovyet rejiminin baskısı nedeniyle Azerbaycan'dan ayrılıp İran'a göç etmek zorunda kalmıştı. Benzer kaderi kızı da yaşadı. Molla rejiminin baskısı nedeniyle hapse atıldı, şarkı söylemesi yasaklandı. İran'dan kaçarak göç etmek zorunda kaldı. Özgürce şakıyabilmek için, özgürce kanat çırpabilmek için uçtu. Gurbete kondu. A B D'ye yerleşti. Sıla hasretiyle ayrılığı ağlaya ağlaya söyler. Türkçe yüreğin yırtılır. iki bin on yılında İstanbul'da konser verdi. Türkiye'de yaşayan İranlıları o konserde görseydiniz, ayrılığın ne anlama geldiğini inanın hiç olmadığı kadar derin hissederdiniz. İran halkı kırk beş yıldır insani özgürlükleri mengeneyle alan Molla rejimi yüzünden demir parmaklıkların arkasında olmasalar bile zihinsel olarak hapis hayatı yaşıyor. Özellikle kadınlar, üniversiteli gençler inim inim inliyor.
Dünyanın üçüncü en büyük petrol rezervine sahip olmalarına rağmen, dünyanın ikinci en büyük doğal gaz rezervine sahip olmalarına rağmen, tıpkı Norveç halkı gibi, tıpkı Danimarka halkı gibi zengin bir hayat sürmeleri gerekirken, tıpkı Almanya gibi, tıpkı Fransa gibi, tıpkı İtalya gibi sanayiden eğitime, sanattan spora, hem finansal refah hem sosyal refah içinde yaşamaları gerekirken, ağır cehalet atmosferi ve yolsuzluk kokuşmuşluğu yüzünden dramatik bir yoksulluk ve yoksunluk yaşıyorlar. Hümeyni rejimi iktidara geldiğinde İran'da kişi başına düşen milli gelir iki bin dört yüz dolardı. Aynı yıl İsrail'de kişi başına düşen milli gelir İran'ın iki katıydı. Bugün İsrail'de kişi başına düşen milli gelir İran'ın sekiz katı. İsrail kırk beş yılda kırk beş bin dolara yükselirken dünyanın en büyük dördüncü petrol üreticisi, dünyanın en büyük üçüncü doğalgaz üreticisi İran, kendi topraklarını adeta inek gibi sağmasına rağmen, topraklarından dolar fışkırmasına rağmen kırk beş yıl boyunca ortalama her yıl elli milyar dolarlık petrol ve doğalgaz geliri elde etmesine rağmen, iki trilyon dolardan fazla gelir elde etmesine rağmen kişi başına anca beş bin üç yüz dolara gelebildi. Netanyahu yönetimi ırkçı seviyesinde cinayet makinesidir ama İsrail'de demokrasi yok denemez. İsrail'de son seçimde kırk siyasi parti katıldı. Seçmenlerin yüzde yetmiş biri sandık başına gidip oy kullandı. İran'da ise son seçim geçen yıl yapıldı. Seçmenlerin yüzde altmış beşi oy kullanmaya gitmedi. Tarihin gelmiş geçmiş en düşük katılımı oldu. Devrim muhafızları korkusuyla sandık başına gidenlerin yüzde beşi de geçersiz oy kullandı. Yani İran'da her yüz kişiden yetmişi devlet tarafından fişlenmeyi göze alarak, hapis cezasını göze alarak seçimi boykot etti. Artık bu zorbalık altında yaşamak istemediğini açıkça ortaya koydu. Savaş ne kadar devam eder bilemem ama bu rejimin ayakta durabilmesi mümkün mü?